Evini de teslim ettik. Kendisi bizim ve firmamız hakkındaki kısaca görüşlerini dinleyelim Hakan Hocam. Ne diyorsun?
Valla Atalay Usta'ma ve beraberinde çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. Ellerinden geleni yaptılar. Bir dediğimizi iki etmediler ve sonuna kadar da en ince detayına kadar bizimle ilgilendiler. Yani ben tekrar bir daha ev yaptırsam yine Atalay Hoca ile çalışacağım. Bundan sonraki hayatında da Atalay Hocama çok başarılar diliyorum.
Çok sağ ol. Ben de teşekkür ederim. Bizim için de önemli olan müşterinin memnun olması. Yani kendimize yapar gibi yapıyoruz evi. Ha, kusur olmuyor mu? Mutlaka oluyor. Ben her şeyi eksiksiz kusursuz yapıyorum diyen firma yalan söyler. Hatalarımızı önemli olan telafi etmektir. Bunu kabul etmektir. Ahşap evdeki sorunlar genelde bir yıl sonra ortaya çıkar. Neden? Ahşap çalışan bir malzemedir. Ara boşluklar oluşur, su kaçırabilir. Önemli olan bunu telafi etmek. O yüzden her zaman bir telefon kadar yakınız Hakan Hocama.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Yani bu işle ilgilenenler, ev yaptırmak isteyenler kesinlikle Atalay hocamı bulmalılar ve ondan en güzel destekleri almalılar diyorum.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederiz.